Evet gençler, soru dokuzdayız. Şimdi canlarım, elli altı yolcusu bulunan bir otobüsten dört erkek yedi kadın inince geriye kalanlar arasında erkeklerin sayısı kadınların sayısının dört katı oluyor. İlk halde otobüste ka- kaç kadın yolcu vardır diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle kadın var gençler, erkek var. Özetleyerek başlıyorum işe. Şimdi kadın sayısını bilmiyorum, x diyorum. Kadın yolcuyu istediği için kadına x demek daha mantıklıdır. Erkek sayısı elli altı eksi x değil midir? dört tane erkek iniyor. dört tane erkek inince arkadaşım elli altı eksi x'ten dördü çıkartırız. Yani elli iki eksi x olur. dört tane erkek yedi tane kadın iniyormuş. X eksi yedi olmaz mı burası da? Diyor ki kalanlar arasında, yani bunlar kalanlar, doğru değil mi? Kalanlar arasında erkeklerin sayısı elli iki eksi x, kadınların sayısının nın eki, bak kadınların sayısının nın eki kimdeyse oraya yapıştır hemen. dört katına eşit oluyormuş. Soru bitti. elli iki eksi x eşittir dört x eksi yirmi sekiz değil midir gençler? Diğer tarafa gönder, burası beş x olur. Eksi yirmi sekiz diğer tarafa gönderiyorum. seksen mi oluyor gençler? X buradan kaç geliyor? on altı geliyor. Zaten ben x'e ne söylemiştim? Arkadaşlar kadın sayısı demiştim. O yüzden cevabımız on altı arkadaşlar. Geldim onuncu soruya. Nevin teyze, şurada gençler bir problem var. Burası beş yüz olacak. Ben bunu şeyde düzelteceğim. Nevin teyze arkadaşlar otuz kilogramlık tereyağını üç bin T L'ye almıştır diyor. Bu tereyağının net ağırlığı beş yüz gram olan paketler halinde satacaktır. Her bir paket için beş T L'lik paketleme masrafı olmaktadır. Nevin teyze diyor otuz kilogramlık tereyağı satışından dokuz yüz T L'lik kar elde etmek istediğine göre bir paket tereyağını kaç T L'den satmalıdır diyor. Şimdi bir kere arkadaşlar, kar demek şu demektir. Sen kar elde etmek istiyorsan eğer, bir nevi bir kar problemi gibi de düşünebilirsin sen bunu. Bir kere bütün masraflarını çıkartırsın. Onun üzerine geri kalan paradır sana kar. Şimdi arkadaşlar otuz kilogramlık tereyağını üç bin T L'ye almış diyorsa eğer, bir kere bu üç bin T L bu adamın, e, Nevin teyzenin zarar şeyi, nedir onun ismi? Cebinden çıkan para. Şimdi beş yüz gram diyor. Arkadaşlar otuz kilogramı bir kere grama çevirmem lazım. bir kilogram gençler kaç gramdı? bin gramdı. Hatta şuraya yazayım daha güzel olur. bir kilogram bin gramdı. Arkadaşım otuz kilogram, o halde otuzla bini çarparsam otuz bin gram. Şimdi bak şimdi diyelim benim elimde e, işte paketleyeceğim yarım kilogram olacak şekilde beş yüz gram.
Paketler halinde satacağım. Acaba kaç pakete ihtiyacım var? Şimdi düşünüyorum. Acaba nasıl yapacağım? Ya elimde atıyorum ne olsun? İşte yüz kilogramlık bir şey olsun. Ben her birine beş kilogramlık paketleri ayırırsam yüzü beşe bölmem gerekmiyor mu yirmi yirmi diye? E aynı şeyi burada yapacaksın. Eğer diyelim anlamadın ne yaptığını, anlamadıysan hemen ne yapacaksın? Değer ver, somutlaştır, aynı işlemi uygula. O zaman toplamdaki gramı ben eğer beş yüze bölersem eğer bunlar sadeleşir gençler. Toplamda altmış tane paket yapacakmış Devin teyze. Bak bir yandan da canlandırmaya çalış. altmış paketi buldum. Her bir paket için beş T L'lik bir masrafım var benim. Arkadaşım bak şimdi altmış paket var. Bir paket için beş T L'lik masrafım varsa altmış ile beşi çarparım. Ben derim ki ya benim üç yüz T L'lik bir masrafım daha olacak. Doğru değil mi? Şimdi bak ben başta üç bin T L'lik zaten verdim, cebimden çıktı. üç yüz T L'lik masrafımız daha var, o da cebimizden çıktı. Bir de ben bunun üzerine dokuz yüz T L'lik kar elde etmek istiyorum. Ya bunlar masraf. Karı da eklersem acaba üç bin üç yüz, dokuz yüz daha dört bin iki yüz T L'ye benim satmam gerekiyor tamamını. Doğru değil mi? dört bin iki yüz T L'yi satacağım. Peki altmış paketi satacağım. Acaba diyorum bir paket ne kadar olacak? Ee, bakın kâra kattım, kârı buldum. dört bin iki yüz toplamda altmış paket mi vardı? Bir paket X T L'den satılsın. altmış paket altmış X T L'den satılmaz mı? Satılır. O zaman altmış X eşittir dört bin iki yüz ise bunlar sadeleşir. Her iki tarafı altıya böleceğiz. X de buradan kaç gelecektir canlar? yetmiş gelecektir. Durum bu. Canlandırdığın zaman e, aynı zamanda e, şeyleri, bütün verilen bilgileri sakin sakin yazdığın zaman gerçekten sıkıntı yaşamıyorsun. Lütfen bunu yapın. Problemler çok ama çok kıymetli arkadaşlar. Şimdi geldim on birinci soruya. Arkadaşlar ne diyor sorumuzda? Bir sınav, bir sınavın sonucunu değerlendirmek için sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş notları kullanılıyor. otuz kişinin katıldığı bu sınavda bu notların hepsi en az bir kez kullanıldığına göre aynı notu alan en çok kaç kişi vardır diyor. Şimdi kesinlikle bu beş not kullanılacak mı? Kullanılacak. Pardon, altı not. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Bunlarda alan kişiler var. O zaman altı tane kullandım. Geriye kaç tane kaldı? yirmi dört tane kaldı. Bu yirmi dört tanenin gençler bakın. E, hani diyor ya aynı notu alan e, en çok kaç kişi? yirmi dört tanenin yirmi dört tanesi de uyduruyorum bir alsın. E, yirmi dört tane bir alan burada var. E, bir, bir alan da burada var. Demek ki en fazla arkadaşlar yirmi beş kişi varmış aynı notu alan. yirmi dört düşürücüdür. C şıkkında zaten verilmiş. Ama dikkat ediyoruz zaten bir tanesini baştan almıştık. Durum bu gençler.
Evet. Geldik arkadaşlar on ikinci soruya. Şimdi ne diyor? Beyhan'ın diyor misketleri on iki gruba ayrılabiliyor. Canlandır. Beyhan'ın misketleri on iki gruba ayrılabiliyor. Beyhan sekiz gruba ayırsaydı her gruptaki misket sayısı yedi tane artacaktı diyor. Tamam. Beyhan misketlerini altı gruba ayırsaydı her grupta kaç misket bulunurdu? Peki. Şimdi ben diyorum ki Beyhan'ın misketlerini hem on iki hem de sekize ayırırsam eğer ben. O halde arkadaşlar ne söylüyorum? Diyorum ki Beyhan'ın diyorum misket sayısı on ikinin ve sekizin bir katı olan e, kaç olsun? yirmi dört x olsun misket sayısı. on iki gruba ayırdığım zaman yirmi dört x on ikiye böldüğüm zaman her grupta iki x tane olur. Bak her grupta yazdım. Şimdi yirmi dört x'i arkadaşlar sekiz gruba ayırsaydım eğer üç x olacaktı her grupta. Diyor ki Beyhan diyor sekiz gruba ayırsaydı diyor her grupta yedi tane misket artacaktı diyor. O halde arkadaşlar gruplar arasındaki farkımız yedi olmayacak mı? Doğru değil mi? E şimdi üç x'ten iki x çıkarırsak yedi fark gelecek. Doğru değil mi arkadaşlar? yedi tane artıyor çünkü. Arkadaşlar o zaman toplam misket sayısı yirmi dört çarpı yedi de değil midir? Bu toplam misket sayısı altı gruba ayırmamızı istiyor. altıya ayırırsak eğer arkadaşlar toplam misket sayısını altıya böleceğim. dört ile yirmi sekiz tane neyi var? Misketi bulunurmuş. Durum bu yani gençler. Evet. Geldik on üçüncü soruya arkadaşlar. Ne söylüyor? Ahmet diyor düz bir yolda dokuz adım ileri beş adım geri atarak yürüyor. Ahmet toplamda yüz on adım attığına göre kaç adım ilerlemiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Ahmet canlandırmaya çalış. dokuz adım ileri beş adım geriye geliyor. Şimdi toplamda kaç adım atıyor? on dört adım atıyor. on dört adımda dokuz ilerlediğini düşün, beş gerilediğini düşün. dokuz gittin, beş geldin, dört adım ilerlersin. Değil mi? Şimdi bakın yüz on adım attığında arkadaşlar öncelikle yüz on adım attığı zaman şimdi yüz onu bir yakın bir şey bulmam lazım. on dördün bir katı. Şimdi on dördün bir katını alacağım yüz ona yaklaşacak şekilde. Mesela beş alsam yetmiş olur değil mi? altı alsam seksen dört olur. yedi alsam doksan sekiz olur. sekiz alsam artar yüz onu. O zaman yedi katını alsam doksan sekiz adımda her zaman tam katlarından git. Bir doğru orantı. O zaman yirmi sekiz ilerler. Kaç adımda doksan sekiz adım attırdım? yirmi sekiz ilerledim. Umarım buraya kadar sıkıntı yok. Toplamda kaç adım atmasını istiyorum ben? yüz on. yüz ondan doksan sekizi çıkartırsam eğer gençler ne kadar kalacak? on iki adım atması mı kalıyor? Doğru değil mi? Daha on iki adım atacak. Şimdi dikkat et buraya lütfen.
Arkadaşlar bak dokuz adım attı, ilerledi. Doğru mu? üç adım daha atması gerekiyor on iki olabilmesi için. dokuz adım ilerledi. O üç adımını ne yapacak? Geri atacak. üç adım geriye geliyorsa o zaman baştan kaç ilerler? altı ilerler. yirmi sekiz zaten ilerlemişti. yirmi sekize altı eklersem totalde otuz dört ilerlemiş oluyor. Cevabımız Adana arkadaşlar. Durum bu. Evet. Şimdi geldim on dördüncü soruya arkadaşlar. Ahmet'in hesabında yirmi bin T L olup her gün iki yüz T L'sini harcamaktadır. Ayşe'nin hesabında on dört bin T L olup her gün hesabına iki yüz T L yatırmaktadır. Yazıyorum. Ayşe. Şimdi Ahmet'in iki bin, pardon yirmi bin T L'si varmış. Her gün iki yüz T L harcıyormuş eksi yönde. Ayşe'nin on dört bin T L'si varmış. Her gün iki yüz T L atıyormuş. Kaç gün sonra Ahmet'in, Ahmet ile Ayşe'nin hesabındaki paralar birbirine eşit olur? Diyorum ki x gün sonra eşit olsun. Bak şimdi düşün. Bir günde diyorsunuz ya hocam işte yirmi binden iki yüz çıkartırız. Evet, x günde arkadaşım x günde yirmi binden iki yüz x deriz farkını. Neden hocam? Arkadaşım bir günde iki yüz T L harcıyorsa iki günde dört yüz harcar. Yani iki yüz çarpı iki harcar. üç günde iki yüz çarpı üç harcar. X günde iki yüz x harcar, geriye kalan parası budur. yirmi bin eksi iki yüz x. Aynı mantıkla bir günde iki yüz aktarır, iki günde dört yüz aktarır, üç günde altı yüz aktarır. Ne yaptınız? Çarptınız. Totalde on dört bin artı x günde iki yüz x T L atar. Paralar eşit oldu. Durum bitti. Durum bu. Soru bitti. Ne yapacağız? İşsizlik yapmıyoruz. Her birisinin ikişer tane sıfır var bütün terimlerde. Yani yüz ortak çarpan parantezini alıyoruz. Artık alışkın olduğumuz için bunları böyle şey yapabilirim ben, götürebilirim. Ne kaldı geriye? iki yüz eksi iki x eşittir yüz kırk artı iki x değil midir? Diğer tarafa gönderdim, bu tarafa gönderdim. altmış eksi eşittir dört x değil midir? Her iki tarafı dörde böleceğim. X buradan kaç gelecektir canlar? on beş. O halde cevabımız arkadaşlar Edirne. Umarım anlaşıldı. Geldik arkadaşlar on beşinci soruya. on beşinci soruda ne söylüyor? seksen soruluk bir sınavda dört yanlış bir doğruyu götürmektedir. Ve her sorunun değeri beş puandır. Bu sınavda bütün soruları işaretleyip e, her sorunun değil her netin olacak orası arkadaşlar. üç yüz puan alan bir öğrenciden bahsediyor. Doğru e, yaptığı soru sayısı. Lütfen dikkat et. Bizim bildiğimiz normal bir net hesaplama sorusu aslında. Doğru diyorum, yanlış diyorum. Tamam mı canlar? dört yanlış bir doğruyu götürdüğü için dördün katlarını götür. Yanlış sayısı dört x olsun. Doğru sayısı da seksen eksi dört x'tir. Bütün soruları işaretlemiş çünkü adam. Şimdi arkadaşlar bakın netini hesaplayacağım.
dört yanlış bir doğruyu götürüyor. Bak şimdi diyelim on iki yanlışım var benim. on ikiyi kaça böldüm? dörde. üç doğru mu götürüyor değil mi? Bunu siz biliyorsunuz. Bunu kimden çıkartıyorsunuz? Doğru sayısından. O halde aynı mantıkla dört x'i dörde böldüğüm zaman x. X tane daha doğruyu götürecek. Yani doğru sayısından x'i çıkarmam lazım. O halde netimiz seksen eksi dört x'ten x'i çıkaracağım. seksen eksi beş x oldu. Buraya kadar sıkıntı yok umarım. seksen eksi beş x'i her bir net kaç puanmış? beş puanmış. Kime eşit? üç yüze. Sadeleştiririm. Burası altmış mı geldi? seksen eksi beş x eşittir altmış ise gönder. beş x olarak geçti. yirmi x buradan kaç gelecektir? dört. Yaptığı doğru sayısını istiyor arkadaşlar. Benden doğru sayısı neye eşitti? Girişe bakıyorsun. seksen eksi dört x'ten on altıdır. Cevabımız da arkadaşlar kaçtır? altmış dörttür. Yani Ceyhan'dır. Umarım anlaşıldı. Güzel. Şimdi geldim gençler on altıncı soruya. üç basamaklı x, y, z sayısı bir doğal sayısının doğal sayının karesidir. Bu sayının birler basamağındaki rakam üç azaltılır. Önce başlıyorum. X, Y, Z bir doğal sayının karesi. Birler basamağı üç azaltılıyorsa üç çarpı bir azalır. Yani X, Y, Z sayısı bir üç azaldı. Onlar basamağı dört arttırılıyorsa, arkadaşlar onlar basamağı dört arttırılıyorsa eğer sayı kırk artar. kırk artır, artırılırsa yine bir doğal sayının karesi de eşit olurmuş. Bakın sözel dili matematik diline ben şu anda çevirmiş oldum. Doğru mu? Güzel. Şimdi şurası X, Y, Z eş artı otuz yedi eşittir B kare oldu mu? Peki. Arkadaşlar benden X artı Y artı Z toplamını istiyor. Şimdi gençler bakın. Ee, şuraya bakacak olursam eğer X, Y, Z yerine A kare yazarsam A kare artı otuz yedi eşittir B kare değil midir? E, B kare eksi A kare kime eşit olur? otuz yediye. iki kare farkı o zaman B eksi A ile B artı A'nın çarpımı otuz yedi değil midir? otuz yedi bir asal sayıdır, doğru değil mi? Asal sayısı o zaman otuz yediye birdir çarpanı. Demek ki B eksi A eşittir birmiş. B artı A da otuz yediymiş. Taraf tarafa toplarsam iki B eşittir otuz sekiz. B de eşittir on dokuz çıkacaktır. B on dokuz ise A kaça eşittir? A da on sekize eşittir ilk denklem değerini yazarsam. E benden X artı Y artı Z istiyor. E şimdi X, Y, Z aslında on sekizin karesi değil midir? Bu, bu da kime eşittir arkadaşlar? üç yüz yirmi dörde eşit değil midir? dört, üç daha yedi, iki daha dokuzdur toplamları da durum bu arkadaşım. Geldik gençler on yedinci soruya. Arkadaşlar A sepetinden dört portakal B sepetine konulursa portakal sayıları eşit oluyor diyor. B sepetinden dört portakal A sepetine konulursa A sepetindeki portakalların sayısı B sepetindeki portakalların sayısının beş katına eşit oluyor diyor. Buna göre A sepetinde kaç portakal vardır diyor. Şimdi arkadaşlar A diyorum, B diyorum. Şimdi burada X olsun, burada Y olsun gençler. A'dan dört portakal bakın konuluyor. Şimdi A'dan alınıyor, B'ye aktarılıyor. Dolayısıyla B'deki portakal sayısı artıyor. Yani Y artı dört olacaktır. Ve konulursa diyor eşit oluyor. O halde X eşittir Y artı sekiz olmaz mı? Bunu bir tekrardan yazayım. Totalde Y, Y artı sekiz. B sepetinden ikinci duruma geçtim. dört portakal A sepetine konulursa, bakın B'de Y vardı. dört portakal A'ya konuluyor. Şimdi A'ya konuluyor da arkadaşım. O zaman A'nınki artmış oluyor. A'da Y artı sekiz tane vardı. dört tane daha aktardım. Şurası B oldu, burası A oldu. Lütfen ne olduğunu yaz, kafan karışmasın. Konulursa diyor, şuradaydım şu anda. A sepetindeki portakalların sayısı B sepetindekinin beş katı. Nın eki kimdeyse oraya yapıştır. beş katına eşit oluyor. Soru bitti. beş y eksi yirmi dağıtıyorum teker teker. Eşittir y artı on iki değil midir? Gönder gönder. dört y eşittir otuz iki olacaktır canlar. Y de buradan kaç gelecektir? sekiz. Buna göre A sepetinde kaç portakal vardır? A sepetinde arkadaşlar y artı sekiz tane vardı. O halde on altı tane portakalımız vardır diyoruz. Cevabımız Diyarbakır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik on sekizinci sorumuza. İçerisinde kırmızı, mavi, kırmızı, mavi ve siyah renkli maskelerin her birinden en az bir tane bulunan bir kutu için. Bakın önce bir yazayım. Şimdi diyorum kırmızı, mavi ve siyah. Bunlar var. Tamam mı canlar? Şimdi diyor ki e, içerisinde var bunların diyor. Alınan var, eklenen var. Şimdi ben buraya şöyle diyeyim. Alınan diyeyim, eklenen diyeyim. Eklendi. Şimdi e, diyor ki dört tane kırmızı maskeyi almak, beş mavi maskeyi eklemek, siyah maskelerin yarısını almak işlemleri e, uygulandığında kutudaki her renkteki maske sayıları birbirine eşit olmaktadır diyor. Buna göre ilk kutudaki maske sayısı en az kaç olabilir? Şimdi arkadaşlar bakın. İlk kutuya bakacağız. Alınan var, eklenen var. Aslında bunu böyle yapmak çok doğru değil ama durun şöyle bir diyeyim. Şimdi arkadaşlar başlangıç diyeyim ben buraya, tamam mı gençler? Şimdi bak benim gözüme çarpan şey şurada, bu soruda şu oldu. beş mavi maske eklemek. Şimdi en az bir tane var ya, diyorum ki toplamının da en az olmasını istiyorsam eğer bir tane olsun diyorum mesela.
Bir tane olduysa beş mavi ekleyeceksem altı tane olur son durumda. Doğru değil mi? Şimdi o zaman diyorum ki hepsi altı altı olsun. Şimdi dört kırmızı maskeyi almak. Demek ki başlangıçta on tane varmış ki dört kırmızı maskeyi aldım. Ne oldu arkadaşlar? altı tane kaldı. Doğru mu canlar? Siyah maskelerin yarısını almak. Ya şimdi siyah maskelerin yarısını alıyorsam altı tane kalmasını da istiyorsam eğer ne diyeceğim hemen? E, siyah maskelerin yarısını aldım. O zaman kaç tane vardır? on iki tane mi vardır? on ikinin yarısını aldım. Düşün. altı. altıyı aldım. altı kaldı. Doğru değil mi? O halde arkadaşlar ne istiyor? En az kaç tane olabilir? İlk durumda. İlk durum şuydu. Toplamları kaç yapar? on üç, yirmi üç yapar. Cevabımız Adana'dır. Evet canlarım. Geldim son soruya. Şimdi yayın evi yazar ekibinden yeni proje için A tane bölüm, her bölümde B tane test ve her testte C tane soru olacak şekilde matematik kitabını D günde bitirmesini, bitirilmesini istiyor diyor. Buna göre bu ekibin her gün hazırlamaları gereken ortalama soru sayısı hangisidir diyor. Şimdi canlar bakın. A tane bölüm var. Şimdi canlandırmaya çalışıyorum. Şimdi mesela diyorum ki bak anlamadın ya, somutlaştır. Mesela diyorum ne olsun? İki tane bölüm olsun. Tamam. İki bölüm olsun. Her bölümde B tane test var. beş test olsun. Toplamda on test vardır. Değil mi? Düşün. Her testte C tane soru var. Her testte mesela on iki soru olsun. Bir testte on iki soru varsa on testte yüz yirmi soru var. Ne yaptın? on on ikiyi de çarptın. Ha. Yani toplamda hazırlanması gereken soru sayısı yüz yirmi dedin. Bunu nasıl buldun? A'yı, B'yi ve C'yi çarparak buldun. O halde bakın toplam soru sayısı diyorum. Toplam soru sayısı A çarpı B çarpı C'dir. Ve ben bunun D günde bitirilmesini istiyorum. Her gün hazırlamak. Şimdi düşünüyorum, bir plan yapıyorum. Mesela bak tekrar somutlaştırmaya devam ediyorum. yüz yirmi sorum var. Diyelim D'yi de ben on aldım. on günde bitirilmesini istiyorum. Ya diyorum ki abi diyorum yüz yirmi soru var. Her gün on günde bitirilmesini istiyorsa ben günde on iki tane soru yazarsam bu iş biter. Ne yaptın? Böldün, değil mi? Yani A çarpı B çarpı C'yi sen D'ye bölersen bir günde hazırlaman gereken soru sayısını bulursun. Cevap Diyarbakır olur. Ya da şöyle yaparsın. D günde toplamda A B C hazırlıyorsam eğer bir günde ne kadar hazırlarım? Nasıl bir orantı? Doğru orantı. Çapraz çarpıp eşitleyeceksin. D çarpı X eşittir A B C olur. Her iki tarafı ben X'i istiyorum. Dikkat et, bir sürü bilinmeyen var. Her iki tarafı bilinmeyen katsayısına böleceğim. X de eşittir A çarpı B çarpı C bölü D olur. Günlük hazırlaması gereken soru sayısı buymuş arkadaşlar. Canlarım, sayı problemleri bitti. Lütfen dediklerimi unutmayın. Her gün özellikle sizden şunu istiyorum. Her gün minimum on tane, on beş tane, yirmi tane olmak şartıyla problem çözün. İnanın çok fazla işinize yarayacak bu. Diğer videoda görüşmek dileğiyle ruhunuza güzel davranın arkadaşlar.